Emine Hanım, ne yaptın? İfade verdin değil mi? Ha, kurtuldu değil mi Murat? Doğruyu söyledin değil mi Emine Hanım?
Şahidin ifadesi doğrultusunda kaza olduğu kesinleşti. Tutuksuz yargılanacak.
Allah'ım şükürler olsun sana.
Annem.
Murat! Oğlum! Murat! Çok şükür oğlum. Oğlum. Bakayım. Kurtuldum bak. İyisin değil mi oğlum?
Müsaade edin lütfen.
Çıkarın artık şunu. Tamam bitti işte mahkeme. Niye çıkartmıyorsunuz? Avukat bey bir şey söyleyin, çıkartsınlar şunu.
Anne.
Götüreyim ben artık onu evime. Hadi.
Tamam, tamam. Bitti sayılır. Sıkma artık sen de canını.
Merak etmeyin Asiye Hanım. Cezaevinde işlemler biter bitmez salınacak zaten.
Öyle mi?
Akşam yemeğe görüşürüz, beraberiz. Anne Melek ablaya söyle, sevdiğim ne var ne yoksa hepsini yapsın. Donatın masayı.
Sen ne istersen oğlum. Canın ne isterse hazırlatırım ben sana. Bakayım. İyi. Çok şükür. İyisin. Hadi. Hadi o zaman biz abinle gelir alırız seni. Hadi annem. Hadi.
Ay anam, yemekler nasıl midesine oturduysa artık insanın ilk açlığı geliyor be aklına. Kız bana bak, baklava börek bir şeyler yap da gönder içeri. Bayram etsin garipler be. Başının gözünün sadakası olsun ha. Ne oluyor be? Bismillah. Bismillah. Hayırdır Asiye Hanım?
Allah razı olsun Emine. Oğlumu kurtardın ya. Teşekkür ederim. Var ol.
Sen o teşekkürü bana değil, oğluna edeceksin. Hasan'a edeceksin yani. Kız saf işte. Benim elime kalsaydın bu kadar ucuz kurtulamazdın Asiye Hanım. Elinde avcunda ne varsa hepsini alırdım ha.
Benim neyim var neyim yoksa zaten hepsi oğullarım. Hasan'ın da hakkı var. Hakkı olan neyse Hasan da alacak. Merak etme.
Hadi be. Esah mı diyor? Verecek mi yani Hasan'ın hakkını?
Hakkı olan neyse vereceğim tabii ki. Niye vermeyeyim? O da benim oğlum.
Kız. Ay, ay bana bir şey borç oluyorum ben. Kız gerçek. Ay dur. Kız, sağ esah mı? Ana.
İstediğin kadar kız, gerçek bu. Efe'nin hali ortada Ali Kemal.
Ne oluyor yine?
Kavga dövüş Efe'yi alıp getirmiş. Çocuk o kadar çok korkmuş ki.
Oğlum ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Anne kimseye zorla bir şey yapmadım ben. Çocuk koştu baba diye sarıldı. Sosyal hizmetlerden de biri vardı. Alın çocuğu eve götürün dedi. Getirdim, bir şey yapmadım.
Çocuğu ne durumda bıraktınız da al götür dedi acaba?
Anne yeter. Ya gerçekten yeter. Ne yapsaydım? Senin yaptıklarından sonra susup otursa mıydım? Bak sana yine söylüyorum. Hasan'a ne oğlumu ne de şirketten hisse vermem. Bunu kafana sok.
Efe Hasan'ın, şirkette benim. Senin olmayan şeylerin hesabını tutmaktan vazgeç artık oğlum. Vazgeç.
Senin oğlun ortada yokken o çocuğu bu yaşına kadar ben büyüttüm. Senin oğlun ortada yokken bu şirketi bu noktaya ben getirdim. Anlıyorum şimdi Hasan Efendi sana kıymetli gelmeye başladı. Ama hakkım olanı ona yedirmem. Eğer ona bir çöp daha vermeye kalkarsan...
Ne yaparsın? Ben kararımı verdikten sonra ne yapabilirsin? Çok merak ettim oğlum. Hasan kardeşini kurtardı. Kardeşini. Murat'ı serbest bırakacaklar. Ben abinle gelir seni alırım dedim. Al şunları. Çocuğun odasına götür. Şimdi benimle geliyor musun? Yoksa ben bir taksiye atlayıp tek başıma gideyim mi?
Kısa sürdü ziyaretin delikanlı, çabuk yırttın.
Eskaza bir yanlışlık oldu dayı. Düştüm buraya. Ama inan çok bile kaldım.
Allah bir daha düşürmesin oğlum, ne diyeyim. Yolun açık olsun.
Sağ olasın. Allah kurtarsın.
Eyvallah.
Çıkacaksın nasıl olsa. Biraz bekle be. Ee, bize veda etmeden mi gideceksin? Ne bakıyorsun oğlum? Tamam gel gel. Lan gel. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun Murat kardeşim.
Eyvallah. Allah sabır versin.
Sağ ol. Sana da. Hasan abine saygılarımı iletirsin. Selamı varmıştı. Hesabını kestim.
Çıktıktan sonra Murat'a sor bakalım. Hisselerini Hasan'a vermene izin verecek mi?
Sizden izin isteyen kim oğlum?
Anne bak anlıyorum, vicdan azabı çekiyorsun. Vicdan yapıyorsun, tamam anlıyorum seni. Hasan'a ev al, araba al, para ver. Ne kadar istiyorsan o kadar para ver ama o adamı şirkette benim ortağım yapma. Benim masama oturtma.
Şirkette de köşkte de gerekirse aynı masaya oturacaksın. O senin abin. Yavaş sür şu arabayı Ali Kemal.
Seni son kez uyarıyorum. Eğer işler o noktaya gelirse sana engel olmak için elimden geleni yaparım.
Sana yavaş sür dedim Ali Kemal.
Bu saatten sonra o adama hiç öğretmeyeceğim.
O sana belki kardeşlik öğretir, abilik öğretir. Belli mi olur? Yavaş sür şu arabayı Ali Kemal. Yavaş sür.
Teşekkürler, sağ olun.
Bak Murat'ı bir alalım. Artık sakinleşeceksiniz, tamam mı? Kapatacaksınız artık bu defteri. Bir daha da açılmayacak. Ne oluyor?
Murat!
Murat! Murat!
Murat!
Murat!
Murat ne oldu sana?
Abi, anne.
Ne oldu? Murat sana bunu kim yaptı?
Bırakın unuturum lan hepinizi. Bırakın lan beni. Yürü. Yürü. Murat, ben buradayım oğlum.
Abi, Hasan. Hasan yaptırdı abi. Abi.
Tamam oğlum. Tamam.
Bana bak. Eğer bunu oğluma sen yaptıysan, anan baban var, evladım var demem, öldürürüm seni. Duydun mu beni?
Asiye Hanım.
Öldürürüm.
Asiye Hanım lütfen. Asiye Hanım.
Murat!
Götürün şunu.
Murat! Oğlum nasıl? Oğlum nasıl, kurtulacak mı doktor bey?
Ameliyat iyi geçti ama atlatıp atlatamayacağı önümüzdeki kırk sekiz saate bağlı. Bekleyip göreceğiz. Zaten birazdan arkadaşlar da yoğun bakıma alacak, servise çıkartacaklar. Müsaadenizle tekrar geçmiş olsun.
Sağ ol.
Murat! Murat! Oğlum! Annem! Dayan, iyileşeceksin. Murat iyileşeceksin oğlum. Oğlum iyileşeceksin, dayan yavrum, dayan.
Murat hapisten Hasan çıkardı değil mi? Dayanamadı kardeşine, acıdı.
Hasan, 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 Hasan'dan başka bildiğin bir şey yok mu oğlum senin?
Murat'ı bu hale Hasan getirmiş.
Ne?
Hasan yapmış. Murat söyledi.
Yok yapmaz.
Sen koru oğlum. Sen koru kolla Hasan Efendi. Eğer Murat'a bir şey olursa o herifi gebertirim. Onu doğurduğuna pişman olursun.